Renkli siyah beyaz, istersen de sana has. Ne istersen bulursun. Telefonun her şeyi Gritty'den olsun. Gritty, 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 gritty. Telefonun her şeyi gritty, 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 gritty. Telefonunun yeni moda adresi.
Gritty ile tanışmam bundan mağazayı açmadan iki yıl önce oldu. O işe olan merakımdan dolayı internette gezinirken Gritty'nin mağazalarını falan inceledim. Bayilik başvurusunu falan gördüm. Bununla ilgili İstanbul'a gittim. İstanbul'da gezinirken işte aklıma geldi. Bir e, kendilerini aradım. Sağ olsunlar onlar da davet ettiler. Gittim, iş yerlerini falan gördüm. İlgili, e, gayet ilgiliydiler. Ürünlerini falan tanıttı. Ürünlerini gösterdi. Ürünlerini falan baktım. Piyasada yani daha piyasa ürünlerinden daha kaliteli ürünler, daha ambalajı olsun, e, kalitesi olsun e, daha ilgimi çekti. iki üç yıl öyle aradan geçtikten sonra tekrar bu iş girişimi şey oldu. Tabii o an e, o zamana kadar Gritty halen yani kafamın bir yerinde duruyordu. Normal bir mağaza açmaktansa böyle konsept, kurumsal bir görünümlü mağaza açmak e, bana daha avantajlı geldi. Yani sıradan bir telefoncu olmaktansa işte kurumsal bir firmayla anlaşıp onların altyapısını kullanıp da sonuçta bunun e, meslekte olmaları daha e, profesyonel bakış açısıyla bakmaları benim için daha avantajlı oldu. Tabii konsept mağazalar falan vardı. İşte mağazalardaki e, görseller falan daha çok ilgimi çekti. Mağazanın e, açılacağı yeri ben ayarladım. Mağaza açacağım yeri belirledikten sonra kendileriyle tekrar iletişime geçtim. Sağ olsunlar oradan İstanbul'dan geldiler buraya kadar. Mağazayla ilgili işte kendi üstlerine düşen ne varsa hepsini yaptılar. Hatta daha doğrusu üstlerine düşmeyen konular bile olsun onlarla da ilgilendiler. Mağazayı açalı bir yıl oldu. Bu bir yıl süre zarfında yani bu işe, sektöre yeni olmama rağmen daha yani Gritty sayesinde işte Gritty eski bir firma olmasından dolayı ben mağazayı sanki on beş yirmi yıllık mağazaymış gibi görünüyor. Yani bu işte daha varmışım gibi hissettirdi bana. Çünkü onların daha önceki bilgilerinden yararlandım. Teknik servis olsun, görseller olsun, özellikle makineler falan çok işime yaradı. Yani bu işte yeni olmama rağmen o makinaların kullanımı falan hepsini hiçbir şey, hiçbir şekilde desteğini esirgemeden her türlü gece gündüz istediğim saatte aradım, yardımcı oldular. Şu anda bizim elimizde U V baskı makinamız var. E, Printer e, makinamız var. Fiber lazer baskı makinamız var. Özellikle bayilere söylüyorum, fiber lazer makina kesinlikle her bayide bulunması gereken bir makina. E, çünkü kesinlikle parasının hakkını veren bir makina. Teknik serviste, baskıda, Daha önce mesela çakmak falan satmıyorduk. Fiber lazer makinamızı aldıktan sonra çakmaklara, anahtarlıklara baskı yapmaya başladık. Bu yani aslında Saruhanlı gibi bir yerde ulaşılması zor gibi bir şey görünse de işte biz makineyi aldıktan sonra insanlar gelip çakmağını alıyor. Az bir maliyetle çakmakların üzerine isimlerini yazıyor. Anahtarlık, kalem gibi kişisel eşyalarını daha kendine özelmiş gibi hissettirip kişisel, daha da kişiselleştiriyorlar eşyalarını. U V baskı makinamızla da yine kalem, çakmak, ajanda, kılıf, ruhsat kabı, bunları hepsini aslında yani yelpaze geniş, yani istediğin doğaçlama istediğimiz her türlü işte cam olsun, seramik olsun, bunların her türlüsüne baskı yapılıyor U V baskı makinesi. Prontur makineyi almadan önce ya işte kırılmazlarda çeşitlilik işte sürekli yeni cihazlar ya da eski bir cihaz olur. Eski cihazın o an kırılmazı bulunmaz. Müşteriyi işte yok deyip geri gönderiyorduk. Şimdi ise bütün hani bütün modeller bir, bir de sürekli güncelleniyor. Tablet olsun, telefon olsun, bunların hepsini nanosunu, kaplamasını anında beş dakika içerisinde o telefona özel çıkarıp müşteriye sunuyoruz. Yani müşteri de memnun oluyor. Bulunmayan bir kırılmazı gelip mağazada bul, bulduğu zaman ayrı bir ürün için ayrı mutlu oluyor. Ürünü bulduğu için ayrı mutlu oluyor.
Renkli siyah beyaz, istersen de sana has. Ne istersen bulursun. Telefonun her şeyi Gritty'den olsun. Gritty, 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 gritty. Telefonun her şeyi gritty, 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 gritty. Telefonunun yeni moda adresi.
Daha önce teknik servis becerimiz yoktu. Teknik serviste de İstanbul'a gittik. Sağ olsunlar orada arkadaşlar, Gritty'deki teknik servisteki arkadaşlar yardımcı oldu. Teknik servisteki işte makinaların kullanımı olsun. Ee, o konuda Osman Bey'e teşekkür ediyorum. O da sürekli yardımcı oldu. Her türlü bilgi arayıp soruyorum. Telefonla ilgili işte şu arızası var. İşin içinden çıkamadığımız cihazlar olduğunda da kendilerine yine gönderiyorum. Sağ olsunlar onarımını yapıp tekrar bize kargoyla gönderiyor. Yani çözemediğimiz konu oluşmuyor teknik serviste. Bütün cihazları tamir edip müşterimize sağlıklı bir şekilde teslim ediyoruz. Teknik servisimiz Garantili olup yani müşterimizin kesinlikle hiçbir şekilde mağdur etmeyecek şekilde hizmet veriyoruz. E, yaptığımız işlemin arkasında durup e, geri dönüşleri özellikle takip ediyoruz. Müşteriye nasıl yansıyor? Mağazamızda telefona dair her şey bulunuyor. Öyle söyleyeyim, özetleyeyim. Yani kılıftır, kırılmazdır, aksesuarıdır, şarj aletidir, A U X kablosudur, data kablosudur. Bilgisayarla ilgili malzemelerimiz de var. İşte e, bilgisayar e, yazıcı kablosu olsun, ses sistemiyle ilgili kablolarımız falan, e, malzemelerimiz bulunuyor. Ayrıca aksesuarla ilgili güneş gözlüklerimiz var. Bay bayan cüzdan, bay bayan kol saati, e, anahtarlıklarımız var, çakmaklarımız var. Tabii bunların hepsinin birçoğunun üstüne kişiye özel lazer baskı yapıyoruz. E, daha da özel hale kılıyoruz ürünlerimizi. Telefon satışımız da var. E, sıfır telefon e, cihazların e, birçoğu modelleri hazırda, müşterimiz anında gelip cihazlarını istediği e, zamanda iste hemen anında teslim alabiliyorlar. Bunun dışında ikinci el cihaz alıp satıyoruz da müşterimizden al, ikinci el cihazını alıp yeni cihaz da veriyoruz. Mağazamız geniş ürün yelpazesine sahiptir. Manisa'da dahi olmayan ürünlerin, kılıfların birçoğu mağazamızda bulunmaktadır. Mağazamız bankaların olduğu bölgede Yapı Kredi Bankası'nın hemen yanında. Tüm Saruhanlı halkını bekleriz. Yardımlarından dolayı tüm Gritty ailesine teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlı, hayırlı işler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Para kazanmak istiyorsanız kesinlikle bir Gritty mağaza sahibi olun.
Renkli siyah beyaz, istersen de sana has. Ne istersen bulursun. Telefonun her şeyi Gritty'den olsun. Gritty, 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 gritty. Telefonun her şeyi gritty, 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 gritty. Telefonunun yeni moda adresi.